Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir mod tanıtımımızın yine bir eşiğindeyiz. Artık bir skin buldum. Hep bu skinde kalacağıma dair size söz veriyorum. Hep farklı skinler oluyorum. Bu sizi bozuyor biliyorum. Yani çok bozmuş sizi arkadaşlar anladığım kadarıyla. Çok sıkılmışsınız. Abi bu ne ya, belirli bir skinin yok mu senin demiş. Kanalın var, skinin yok mu abicim demişler bazı insanlar bana. İşte o yüzden bayağı bir dislike saldırısı yemişim. Ben de ondan dolayı artık kalıcı bir skin aldım. Böyle güzel, hiç çalmadığım, kalıcı, benim kendi ellerimle yaptığım bir skin gördüğünüz gibi. Bununla da devam edeceğim. Artık böyle hep arkadaşlarımı da alıştırırım bu skin'i. Yani benim için hızlı ilerledi bu kanal işi falan. O yüzden acele acele yaparken skinimi tamamlamaya uğraşıyordum siz için sürpriz ödül diye. Yani ne desem güzel ya. Her neyse, bugün yapacağımız şeye başlayalım. Hemen şöyle. Yapacağımız şey bir mod. Galatasaray modu. Evet, bir şey diyeceğim. Hiç kimse bana kızmasın. Bir keresi Batuhan Çelik de çekmiş. Ona dislike saldırısı yapmışlar. Batuhan Çelik'e de. Ben yapmadım tabii ki. <clears throat> Ben de diyeyim yine dediğim gibi Galatasaray modu çekeceğim. Beşiktaş modu çekeceğim. İlk Galatasaray'la başlamış olabilirim. Yani benim takımım diye ilk onunla başlamak istedim. Sonra tabii ki Beşiktaş, Bursaspor, Trabzon, Fenerbahçe gibi bir sürü Anadolu spor takımlarını seçeceğim. Şimdi bu modumuzda sandığımıza girelim. Span Cimbom diyor gördüğünüz gibi. Böyle sonra Cimbom çubuğu diyor. Galatasaray forması, Cimbom taşı ve Galatasaray kılıcımız var. İlk önce bunlardan çok nadiren şu büyülü Cimbom çubuklarından çıkıyor ama çok nadiren ya. Evet, bir tane öldürelim. Bir tane şöyle kılıç alalım normal. Troll. Bu MGB Master soranlar da olmuş arkadaşlar. Bu MGB Master ise ne desem böyle Google Play Store'dan indirdiğim bir şey. Herkes indirebilir yani. Too Many Items kadar güzel. Koyuyorum. Bir dakika ya. Set alayım ne olur. Çarpı olmaz. Ne olduğunu çok merak ediyorum. Biz kırmızı bir şey.
Skinime alıştım bile ben ya. Ona koyulmadı. İşte. Ben şu geri zekalıyı koymasını öğrenip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben 4 tane buldum gördüğünüz gibi öldürüp. Yani koymasını da söyleyeyim, çok zordu. Çok nadiren çıktı. 7 tane yumurta harcadım. Hemen göstereyim hatta. Nerede? Ha, bakın 30'du 23 oldu. 7 tane yumurtamızı harcadım, bitirdim. Anca 4 tane cimbom çubuğumuz çıktı. <clears throat> Bir de buldum, öğrendim. Böyle shift yapıyormuşuz. Sonra böyle elimizden böyle item atarmış gibi drop atıyormuşuz. Böyle oluyormuş. Ha, öyleymiş. Ha, crafting table sorunumuz var. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Crafting table sorunuydu. Hemen. Nerede lan? Şuradaymış, ben görmüyorum. Evet. Bu MCP Master'ın da modunu yapacağım. Ya bu MCP Master'ı tanıtır bir ara. Koyayım. Bakın şimdi şunlar da ore, cimbom taşları ore. Şunlardan alıyoruz. Crafting table'ımızın üzerine atıyoruz. Hepsini. Bize gelmeyecek. Bize gelmeyecek. Evet arkadaşlar, oldu gördüğünüz gibi. Geldiler. Bakalım adları neymiş. Şimdi göstereyim. Durun. Koyayım. Ya Galatasaray forması. Gördüğünüz gibi Galatasaray forması, Galatasaray kılıcı çıktı. Dediğim gibi o gold ya işte gold diyormuşum ya. Biraz gold'a benziyor. Cimbom taşını da maden oru bulabilirsiniz. Böyle kazınca çıkıyor. Çok güzel bir şeye benziyor. Hatta nasıl bir taş olduğunu da göstereyim hemen arkadaşlar size. Gördüğünüz gibi bu Galatasaray forması. Galatasaray forması yazıyor. Bu da Galatasaray kılıcı yazıyor. Giyelim. Çıkar şunları. Çık lan.
Tamam. Şimdi şöyle şunları da giyebilirsin. Çok güzel olur. Evet, şunu da şuraya koy. İşte şarj bitti. Ne yapayım? Şarj bitiyorsa bitiyor. Neyse hemen maden onun neye benzediğini de gösterip geliyorum. Hatta hemen şuradan. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir or işte. Evet, böyle şey görünüşü böyle. Böyle asıl görünüşü kazdığınızda olacak görünüş. Sonra bunu fırında pişireceksiniz işte. Asıl görünüş de böyle. Tabii ki kazdığınızda çıkacak görünüş. Evet. Gündüz yapayım. Ne diyecektim ya ben? Doğru. Hemen gündüz yap. Ya. Gıcık bu oyun. Hatta hemen bir kazma alıp deneyeyim. Çıkacak mı bakalım diye. Şöyle. Bunu diamond şeyle veya demir şeyle kazabilir. Taş ve şeyle, taş ve tahtayla kazılmıyor. Tahtayla zaten hiç kazılmaz. Hemen bir kazılıyor mu diye bakayım. Arkadaşlar kazılıyormuş bununla, Diamond Pickaxe'le. Bu videomuzun da sonuna geldik. Daha çok mod tanıtımları veya daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atın, yorum atın ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. İyi seyirler, iyi oyunlar.